Fena video abi, bakacağım bir.
Tamam galiba seni üzdüğüm için patron da beni üzdü.
Yeah. Yani sövmek için kendimi zor tutuyorum kardeşim sana şu anda.
Hiç gerek yok.
Gerek yok bilirim. Her zaman gerek.
Aa, koş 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 koş.
5, 2, 9, 9.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Dadi dadi.
Polis Emre geldi.
I'm licking your pussy. Hoşuna gitti piçin.
Hoşuna gitti.
Gelme Mete, gelme Mete. Dur.
Kellere beyin vermek lazım. Anana lazım.
Oje numarasının S ve J bunlar kardeş. What the fuck?
Another one. Another one.
Ne bir funny moments kafası olmuş.
Ananı sikeyim Sami. Amına kodumun salakları. Ne going back? What kind of going back?
Holding, what kind of holding abi?
Cypher!
Ay bir saniye yazıyorum. Ananı Cypher.
Bak bak!
Twitch.
Oh man, do you know Turkish haircut bro? It's mean yarrak.
Aa yarak.
Dick, dick. Yeah, you know yarak.
Adam sağında la duymuyor mu?
Oh!
Good job man.
Yaptı amına kodumun çocuğu seni. Helal lan. Kapitano.
Diyorum kanka.
AWP mi? Amına kodumun Ahmet'i ya.
Sikerim let's go ne amına.
Ferit. Artık BBL'i bırak, istifa et.
Gökte ne var?
Gökte ne var? O kısaya doğru.
Gökte ne var? Yarrak!
I'm right here, boss man. I got this, yeah.
Abi neden söyledin onu?
Ne oluyor be?
Aa, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum amına? Aa!
Ne oluyor?
Nice Felix.
Bütün fraglerin amına koymuş bu arada. Ne oldu lan? Neye koptun?
<laughs> Sıcı sıcıya koptum amına koyayım.
Neye koptu lan bu? Ha şuna mı koptun? Oğlum bu sahne bir daha vardı zaten.
Hayır, bu çok güzel geçiş olmuş ona.
Adam sonra.
Reload atıyordum Burak orada.
Çok iyisin. Helal.
Onu sikeyim. Yani bence güzel ya.
Farklı.
Kopardı ya video.
Aynen, kopardığı yerler var. Buyurun attım. Teşekkür ederim abi, eline sağlık.